Bugün Kurban Bayramı'nın ilk günü, bakalım vatandaşların mesajları neler?
Allah herkese hayırlı bayramlar nasip etsin.
Tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı hayırlara vesile olsun. Valla eskiden bayramlar daha bir anlamlıydı. Bizim çocukluğumuzda bayramdan önce annemizin babamızın aldığı bir kıyafeti yatağımızın başucunda sabah ve bayram sabahının olmasını beklerdik. Ama maalesef şimdi bu duygu yok. O da herhalde biraz refah seviyesinin yüksek olmasından kaynaklanan bir şey. Biz o zamanlar bulamıyorduk. Biz o zamanlar yamalı pantolon, yamalı çorap giyiyorduk. Şimdiki gençlerimiz yırtık pantolonla dolaşıyorlar. İşte böyle böyle bir şey, moda olsun diye.
Moda olsun diye. Bana da bir kurban alsınlar. Ben emekliyim, kesemiyorum. Kurbana ihtiyacım var. Babam elbise alırdı, ayakkabı altına saklardık. Sabah olmayacak, tekrar bir uyanır bir daha bakardık. Bir elbise, ayakkabı. Onu ona gösterirdik, onu ona gösterirdik. Mutlu gezerdik, o harçlık verirdi. Öteki hal hatır sorardı, anan baban. Şimdi maddi eskidi gibi maddiyet değildi ki. Bir sevgi, gönül sevgisi vardı.
Van.
Bayram için mi?
Bayram için.
Kimleri göreceksiniz?
Ailemi.
Peki buradan o zaman onlara ne diyorsunuz?
İyi bayramlar diyoruz. Başka ne diyor? Gerçi bizde bayram bayram yok. Savaş var bizde. Onun için diyecek bir şey de yok. Bizde bayram da diye bayram da yok bizim için. Çünkü her yerde kan akıyor. İnsanlar kan ağlıyor. Her gün cenazeler geliyor. Bunun sorumlusu artık her kimse buna bir an önce bir çözüm getirmesi lazım. Yok yani bu kadar da zulüm olmaz. Bu kadar da yani bu insanlar artık bayramı da unuttu. Bizim iki tane dini bayramımız var. Onları inan ki unuttuk artık. Özellikle Cumhurbaşkanı'nda ricamız bir an önce bu kanın durması. Herkese iyi bayramlar, barış ve mutluluk diliyorum.
Bayramdan tek dilediğim şey şehit olmasın artık. Yani ülkemize kötü haberler gelmesin. Umarım bu bayram birlik, beraberlik, dostluk, kardeşliğin olduğu bir bayram olur. Eskiden gerçekten bir heyecan vardı. Hani ben bile kıyafetlerimi koyardım, sabah olsun diye beklerdim başucumda. Ama artık emin olun bayram namazına bile gelmiyor kimse. Yani onun bile heyecanı yok. Bilmiyorum ya, inşallah artık her
Siz nasıl giderdiniz bayram namazına?
Ben ya koşarak giderdim ya, dedemin babamın elinden tutardım. Şimdi hiç çocuk bile getirmiyorlar. Bayram namazlarında çocuk bile görmüyorum. Hani gerçekten dedelerimiz, hani eski kafalı dedelerimiz olmasa, hani elinden tutup getirmese camiler bomboş ya. Herkesin bayramını kutluyorum buradan.
İnşallah hani eski heyecanların depreştiği bir bayramlar yaşarız artık.
Bütün çocuklarım, torunlarımız yanımızda olsun. Manolya'm, Emine'm, Serpil'im, Mehmet'im, Melisa, Melda, Mehmet'im, Elif'im, Edis'im, en küçük erkeğime. Hepsinin gözlerinden öpüyoruz. Az kaldı geri dönmemize. Geliyoruz çocuklar, sıkı durun. Biz sizi çok özledik.
Hepinizi öpüyorum yavrularım.
Nerelisiniz?
Kırgızistanlı.
Kurban Bayramı kutlanıyor.
Evet, biz de Müslümanız. Bayramımızlar kutlu olsun. Hep Türkiye milletini kutluyorum. İyi bayramlar.
Tomorrow is holiday, you know?
Yes, Kurban Bayram.
When did you come here?
From Ukraine.
Okay, when did you come?
About 3 days ago.
Did you came for the holiday?
No, I came to see the Turkey.
So tomorrow what you expect?
I don't know. <laughs> It's first time when I will be see Kurban Bayram. İyi bayramlar.
İyi bayramlar diliyorum.
Yani yollarda biraz daha temkinli giderlerse şunu can taşıyorlar. Daha iyi olur yani. Yani benim temelim dileğim bu. Yani nice bayramlara hepsini bayramını kutluyorum yani.
Kurban herhalde bu saatten sonra hiç kimsenin arzu ettiği gibi bayram olmayacak. Herkesin içerisi kan ağlıyor. Ekonomik anlamda da zaten herkesin kolay kolay kurban kesebileceği pozisyonda değiliz. Her şey almış başını gitmiş. Yani hani eskilerin söylediği gibi artık hiç bayram bir önceki gibi tatlı, keyifli olmayacağı için artık ne kadar Kurban Bayramı kutlu olsun deseniz de işler acı, vicdanlar, yürekler, cepler hepsi birbirinden acı. Herkese iyi bayramlar diyeceğiz. Başka yapacak bir şey yok.
Ben ailemle birlikte memlekete gideceğim. Orada kutlayacağım.
Eski bayramları yaşatmaya çalışıyorsunuz siz de hala. Peki neler bekliyorsunuz bayramdan?
Yani şöyle, ben çok küçüklüğümde bayramlar çok keyifli oluyordu. Çünkü bütün aile bir arada oluyordu. Şimdi aileler bir yerlere dağıldı ister istemez. Eski tadı yok gibi ama benim şöyle bir avantajım var. Ailem, bütün akrabalarım, kuzenlerim bir araya geliyoruz. Yani bol eğlenceli, bol et yemeli bir bayram diliyorum. <laughs> Buradan Kanada'da yaşayan babama kocaman öpücükler yolluyorum. Onu çok seviyorum. Bayram günümüz sorunlarını umarım bir nebze de olsa iyi gelir. Umarım şehit ailelerimiz birazcık da olsa avunur.
Klişe gibi geliyor ama barış yani çok önemli. Hele ülkemizin şu günlerde o kadar çok ihtiyacı var ki barışa, birlik beraberliğe, kenetlenmeye, ayrımcılıktan uzak, eskisi gibi birbirimizi sevmeye çok ihtiyacımız var. İnşallah da öyle olur. Bütün kalbimle diliyorum. İnsanların birlik beraberlik mesajı. Biz bunu kesinlikle istiyoruz. Vatandaş olarak, bir kadın olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatanseveri olarak istiyoruz.
Bence artık eski bayramlar yok. Bayram bayram gibi değil. İnsanların tatil fırsatı olarak gördüğü çok uzun, mesela 9 gün. 9 günde değerlendirmek için insanlar tatile gidiyor. Artık bayram yok ki. Bayram denen bir şey yok bence.
Sizin zamanınızda nasıldı? Gerçi çok da eski değilsiniz ama.
Eskiyim, 43 yaşındayım ben. Benim zamanımda çok güzeldi. Ben çok heyecanlanırdım. Yeni eşyalarım alınırdı mesela. Anne babam alırlardı. Sabah başucumda dururdu onlar benim. Yani sabaha kadar çok heyecanlanırdım onları giyeceğim diye. Çok mutlu olurdum. Ama şimdi öyle değil.
Şimdi çocuğunuz var mı?
Var, kızım var ama bayramdan anlamıyor işte yani. Aramızdaki fark o onunla. Yoku bilmiyorlar.
Zaten kıyafetleri
Zaten var. Ona bir artı olmuyor ama biz biliyoruz. Onu gördük çünkü. Herkese barış olsun. Yani dünyada barış olsun istiyorum ben. Huzursuzluk olmasın istiyorum. İnsanların kötü kalbi iyi kalp olsun. İnsan olabilsinler ya. Vicdanlı olsunlar, merhametli olsunlar, iyi davranmayı bilsinler. Ama öyle değil. İnsanlar kötü.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı kutlu olsun tabii ki, mutlu olsun. Aileleriyle huzurlu, sağlıklı bayramlar geçirmeni dilerim tabii ki.
Nasıl kutlayacaksın bayramını babanın?
Ha? Yani elini falan öpeceğim. Öyle köye gideceğiz zaten. Ya öyle kutlayacağım. Çok şey değil. Değişik bir şekilde değil.
Köye gideceksiniz, eskileri yaşatmaya mı çalışıyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki kurbanımızı keseceğiz. Aile büyüklerimizin ellerini öpeceğiz. Yok olmaya yüz tutmuş dini, milli, örfeyi yaşatmaya çalışacağız bunları.
İyi bayramlar.